<laughs> Yok bizde ayar alayına gider Parasını verelim de konuşmayın yeter Artık 5 kilo da bir gecede biter Yaktık tüm olanı dayanmadı ciğer Yok bizde ayar alayına gider Parasını verilinde de konuşmayın yeter Artık 5 kilo da bir gecede biter Yaktık tüm olanı dayanmadı ciğer Düştüysen kalk gel kendine <laughs> nihayesi yok var farkına Düş olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden en Tüm dünya üzerine de Sen makinasın makina Seçim yapacağım o ün mü ben mi dersen Ünü seçerdim aklım olsa şahsen Nasıl hissedersin toprak altı girsem Öyle bir seçenek yok da hepsi ister bunu Her gün dilerler ve boşta Kemik yağar doğan kabul olsa Bozuk yapıp götüne sok eğer para bolsa Ulaşılacak tek bir tane hayal bile yoksa Dışlanırdık önceden Umutlarımızı yıktı bölgeler Korkmuyorduk ölümden Dilimdeki benim değil koydu abiler Sen titriyecek kalanı kurşunların halleder Partiler ve oteller Şahin denin şimdi ise Mercedes Artık daha yakın zemin İnan bana yapıyorum çeyreğini düşüncemi. Bu şehir benim peşindeyim Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden üzerine gelse de Sen makinasın makina Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina belki de Daha yükseklerden indi dünya üzerine gelse de Sen nasıl makina Beni ayıran şey karakterim ya Hala aynı kişi hala var iddiam Bana ne yapacağımı söyleyemez manitam Eskidi gibi ama hala dolu makina Bulutların üstündeyim tek başıma paradis İstediğini alacaksın iki kurşun ya da diz Vücudum zayıf ama kollarımda tüm olay Mevzularda şiştim aynı get back burada kriz Kriz masasına diz ez Yes Otomatik vites benz test Yala Sade varoşları geç bütün dikileri ez gerek duymuyorum reklam Bizi bitir bu shit baronoya Dostların başa bakar düşmanın ayağı Yok bu Chanel, sadece hayal Ben düşerim yıldız gibi dostlarım sayar sen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden en gibi Tüm dünya üzerine gelse de Sen makinasın makina Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden en gibi Tüm dünya üzerine gelse de Sen makinasın makina